Dostlar, ilk kez bu kanalda hem AMD hem de Intel seçenekli bir sistem değerlendireceğim. 3060 Ti'li bir sistem toplamaya kalktığınızda Ryzen 5 5600 mü yoksa 12100F mi daha mantıklı? Şimdi dostlar, gaminggentr bu iki seçeneği de toplamışlar. Değerlendirir misin dediler. Tamam dedim. Baktım, piyasayı da gezdim. Parça kalitesi olarak iyi seçenekler. Ama fiyat olarak aşırı bir iddiası olmadığını gördüm. Bunu da markaya ilettim. Sizlerin neler düşünebileceğini bildiğim için bunları da açıkça konuştum. Onlar da bana şunun sözünü verdiler. İnsanların beklentilerini görelim. Yorumlar nezdinde bayrama onlara bir sürpriz yapalım. Ya bu da hoşuma gitti. Sonuçta eleştiri olmadan gelişim de olmaz dostlar. O yüzden bugün yırtıcı bir sistem yarışından ziyade rehber niteliğinde bir değerlendirme olacak. Şimdi isterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Dostlar, sistem tamamıyla demonte geldi. Normalde test edip yolluyorlar. Görebileceğiniz üzere MSI temalı sistemde kaliteli parçalar tercih edilmiş. Ekran kartıyla başlayalım. 3060 Ti modelleri arasında Gaming X'ten sonra gelen bir model olsa da arkada metal plaka yerine plastik kullanılmasına şaşırdım ve bu kısmı eleştireceğim. Metali andırıp şık bir görüntü sunmuşlar. Fakat soğutma kanadı en güzel yanı Torx 3.0 fanla gelmesi. Zaten testlerde görürsünüz, serin çalışıyor. Daha fazla hava basıncı sunan özel bilye anlayışıyla birlikte destekleyici fan yapraklarıyla güçlendirilmiş. Ek olarak komponentlerde kalın sağlam bir termal pad var. Yüksek boost hızlara kadar çıkabilen sağlam bir model. 256 bit olduğunu da hatırlatayım. İşlemciyi zaten yakından tanıyorsunuz. 13. nesil abisiyle arasında performans olarak çok fark yok. 4 izlek 8 izlek günümüz koşullarında fena değil. Anakartta MSI H610M modeliyle karşılaşıyoruz. Aynı zamanda yeni nesil Intel işlemcileri de destekliyor. Steel Armor'la güçlendirilmiş PCI Express 4.0 kanadı dikkatimi çekti. Bununla birlikte S-Debug LED koymayı ihmal etmemişler. Sistemin durum göstergesine erişebiliyoruz. 8 faz VRM tasarımı da gözümden kaçmadı. Lakin heatsink'le kaplanmasını isterdim. Bununla birlikte USB 3.2 Gen 2 elbette yok. Tabi izole ses kanadıyla gelmesine sevindim. SN570 yüksek hızlı TLC NAND Western Digital SSD kullanmışlar. IOPS değerleri de yüksek. En azından 1500 MB saniye sunan sistemler gibi değil. Yine bellekte de adı sanı duyulmamış bir kit kullanmamışlar. 2x8'lik CL16 FRU ile karşılaşıyoruz. Güç kaynağı noktasına geçtiğimde en azından Çin'den gelen abuk subuk bir model tercih etmemişler. FSP kalitesini biliriz. 80 Plus %85 verimlilik sunan 550 Watt tercih edilmiş. Böyle bir sistem için yeterli. Fakat 2x8'lik GPU adaptör ekiyle gelmesine şaşırdım. Ayrıca 4000 anakart çıkışı da sunmuyor. Sistemin fiyatına göre bu kısmı eleştireceğim çünkü en azından 600 Watt'lık Hydro serisi gibi olabilirdi. Biraz demode kalmış. Kablolar geleneksel düzeyde. Sistemin en dikkat çeken parçalarından biri kasa olsa gerek. Metal bolca hava kanalı bulunan ön ızgaranın tasarımını beğendim. Ayrıca incecik bir toz filtresi koymuşlar. Saç kalınlığı aşırı ince değildi.
Kasa çok hafif bir model ve toplamda 4 adet klasik bir fanla geliyor. RGB olmamalarına şaşırdım. Manyetik ön panel ve filtre kolayca çıkabiliyor. Temizleme açısından başarılı. 3 mm'lik temperli mat cam tercih etmişler ve gayet de hoş. Minimal bir tasarım izlemişler, masada da yer kaplamıyor. 360'lık sıvı soğutma desteklemesine de sevindim. Ya kısaca kasa fena değil. Zaten sistemi kolayca topladım. Bence ikinci sistemin kasası daha şık duruyor. Ama XPG'nin az yer kaplayan klas havası da fena değil. Burada birazcık öznel bir durum. Dostlar, şimdi BIOS'a girdik. En günceli yüklerseniz daha iyi. Profil 1'i seçtim. Resizable bar'ı aktif edebiliyoruz. MSI Fastboot desteklemesine sevindim. Kaydet diyoruz ve ateşlemeye hazır. Boştaki sıcaklık değerleri 34 derecede. Bu gayet iyi. İşlemciye baktığımızda 44-45'lerde dolaşıyor. Bu da zaten standart. Sonuçta stok soğutucu var. Şimdi dostlar, Harry Potter'dayız. 1080p ultra detaylardayız. DLSS kalite modunda. Işın izlemede aktif. Yani anlayacağınız her şey sonda. Ve görebileceğiniz üzere 130-140 kareye kadar çıktı. Performansımız gerçekten iyi. Hani onda hiçbir sıkıntı yok. Kendimi belediyenin parklarına gelmiş beyaz perde meraklısı ufak çocuk gibi hissettim ya. Aa, burada ayrı bir şey var. Tren istasyonu. Aa, vallahi tüylerim diken diken oldu ha. Filmde gibi hissettim. Ben buradan kaçar. Tren yolunu takip edeceğim. Aa, ileride kırmızılıklar var. Savaşabileceğim kişiler buldum. Oha, kendime çektim, hatırladım bu büyüyü. <laughs> Sonuç olarak aslında 3060 Ti de i3 12100F'in böyle ucu ucuna kurtaracağını, bazı oyunlarda zorlanabileceğini düşünüyorum. Ama yine de hani eşleşme olarak kötü değil. Yani 1080p'de hakkından gelebildi. Hatta Ryzen 5 5500'den biraz daha iyi gelebilir diye düşünüyorum. Geldik Cyberpunk'a. Işın izlemeyi ultra yaptım. Her şey en sonda. Hatta DLSS'de aktif. Tabii ki RTX 40 serisini gerektiriyor bu durum. Ekran kartımız %99'unu kullanıyor. Bu güzel. Öyle 80-70'lere düşme gibi bir şey olmadı. Anlatmak istediğim şuydu dostlar. Yani i3 bir anda %95'e kadar çıktı. Yani geriye %5 bir alan kaldı. Hani bu da çoklu işlemde biraz daha iyi olsaydı mesela daha etkili bir eşleşme olabilirdi diye düşünüyorum. Mesela Cyberpunk açıp bir yandan yayın yapmaya kalktığında ne demek istediğimi daha net anlarsın. Burada Ryzen daha mantıklı olacaktır. Baksana %8'lik bir alan kalıyor geriye işlemcide. i3 12100F'in en çok zorlandığı oyun Cyberpunk oldu. Ha, burada ekran kartına bindirebildiğin kadar yük bindireceksin açıkçası. O ne oluyor lan?
Abi dursana. Sonuç olarak performans bu şekilde dostlar. Hatta bir şey daha deneyelim sizlerle. Işın izlemeyi kapattım. Yüksek yaptım. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Dostlar bayağıdır Hitman'e girmiyorduk. 1080p ultra detaylardayız. Yine DLSS aktif. Şimdi dikkat çekmeden Elon Musk'ın konuşmasının olduğu odaya gitmem gerekiyor. Taşı abi taşı. Paketi nereye gizleyebilirim? Şuraya gizleyelim. Oha! Artık teknisyen olduk. Nasıl olsa kimse gelmez diye düşünüyorum. Beyler güzel, iyi ilerledik. Zaman zaman ekran kartının %80'e düştüğünü görebiliyorum. Saklandım ben. <laughs> Ha, oyun oynama şeklim. Yalnız bu bölgede bayağı kastırdı. Lan. Bu ne oğlum? 12100F tek çekirdek performansı bakımından peynir ekmek gibi piyasada giden bir işlemci zaten. Ben daha çok 3060 ile eşleştiriyorken sitede 3060 Ti tercih etmişler. Çoklu işlem performansına baktığımızda Ryzen 5 5500'den geride kalıyor. Genel kullanımdaysa Ryzen 5 5600 seçmek çok daha mantıklı. Şahsen 17K üzeri fiyat vereceksem daha yüksek çekirdek ve izlek sayısına sahip, her işimi görebilecek bir işlemciye yönelmek bana mantıklı geliyor. Çünkü tablolarda hem 5500'ü hem de 12100F'i çoklu işlemde affetmiyoruz. Ayrıca PCI Express 4.0 avantajı olduğunu da unutmayalım. O yüzden 5500'lü sistemlerden daha avantajlıyız. 3060 Ti ekran kartıyla eşleştirmek istediğimde 5600'ün yük bakımından daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Gelin isterseniz CSGO'da buna daha iyi bakalım.
Ayrıca işlemciye çok yük bindiren oyunlardaysa yine Ryzen tercih edilebilir. Aklıma takılan şey normalde i3 işlemciyle RX 6700 ve 3060 gayet iyi iş görürken 3060 Ti ile sınırları ne kadar zorlayabileceğimiz. Ama çoğunlukla çoğu oyunun hakkından gelebiliyor. Tabi çok daha iyi bir eşleşme ve performans için 5600 eşleşmesi ilerisi için de bana daha mantıklı geliyor. Belki bir gün overclock da yapabilirim. i3'ün Cinebench ve Geekbench skoru bayağı iyi. Dünya geneli böyle bir sistemin performansı da %57'de kalıyor. Ek olarak 3D Mark skorunu da ekrana yansıtacağım. Bu da 1080p ve 1440p oyunlarda akabileceğimin göstergesi. Aynı zamanda sıcaklıklara da bakabilirsiniz. SSD performansımız 3300'e 2200 yazma civarında dolaşırken belleklere harbiden şaşırdım dostlar. Yani bıraksan DDR5 performansında akar giderim demek istemiş. Normalde çoğu sistemde test ettiğimde 32-33 civarı alırken 38 görmek beni şaşırttı. USB performansı ise 400 MB saniye transfer hızlar sunabiliyor. RTX 30 ailesinin en büyük avantajı zaten ışın izlemeyle kendisini ön plana atmıştı. Sonra DLSS 2'yi hatırlarsınız. Gerçekçi görüntülere erişirken bir yandan da daha yüksek karelere erişebiliyorduk. Yani çözünürlük düşürmeden bir avantaj yakalamış oluyorduk. Buraya kadar her şey harika olsa da DLSS 3.0 kare oluşturarak daha yüksek performans avantajı sunan yenilikçi bir teknoloji. Ama sadece RTX 40 ailesinde var. Bunun dışında Nvidia Reflex desteği de tabii ki RTX 30 ailesinde karşımıza çıkıyor. Rekabetçi oyunlarda düşük gecikme sunarak sizleri destekleyecektir. 8 GB VRAM günümüz oyunlarında bence yeterli. Ayrıca 3060 Ti orta segmentin hala en iddialı grafik yongalarından bir tanesi. Öyle ki hesaplama gücü bakımından 3070'e yaklaşabilen bir model. RX 6700 XT'nin bir tık gerisinde kalsa da Cyberpunk gibi ışın izlemenin nimetlerinden faydalanabileceğimiz oyunlarda Nvidia ile daha avantajlıyız. Şimdi sistem boşta çok sessiz. Bunda ekran kartının etkisi var. Lakin yükte sesli çalışıyor ve neredeyse 60 desibel. Her ne kadar kasada izolasyon için kauçuk malzemeler olsa da stok fanın şiddetini bastıramıyor. Bu arada ekran kartı %70 fan hızında çalışsa bile çok sesli diyemem. Kasa içi sıcaklıklar da fena değil. Aynı şekilde hava sirkülasyonu da böyle. Bununla birlikte yük altı sıcaklıkları da ekrana yansıtayım. Peki böyle bir sistemde neler yapabilirsiniz? 2K render alabilir, Adobe uygulamaları çalışabilir, grafik işleri de kovalarsınız. Ek olarak ultra detaylarda 1080p'de akar gidersiniz. Aynı şekilde yayını da açarsınız ama Ryzen 5 burada biraz daha güçlü.
Valla dostlar, ben elimden geldiğince değerlendirdim. En azından seçim yapmak istediğinizde aklınızda bir fikir oluşacak. Şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Kendi sitelerine de girdim. Alternatiflere de baktım. Gerçekten kuvvetli seçenekler de yok değil. Ama bütçe nezdinde değerlendirmeye kalktığımda i3'lü seçenek bana zayıf geldi. En azından piyasadaki rakipleri karşısında parça kalitesiyle de ön plana çıkabilecek Ryzen 5 5600'lü seçenek biraz daha cazip duruyor. Ama burada tabii ki tercih her zamanki gibi size kalıyor dostlar. Sistemlerin performansı az çok ortada. Neyse, en azından yorumlarda bekliyorum. Maksimum ayırabileceğiniz bütçeler nelerdir? Siz ne bekliyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Bence en azından bu videonun böyle bir güzelliği oldu. Akabinde de bayramda umarım hepimizin yüzü çok daha fazla güler. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.